Dostlar, herkese selam. Mercedes markasının giriş sınıfında önemli ataklarını yaşamaya başladık. İşte hem elektrikli de hem de normal bildiğimiz içten yanmalı motorlu seçeneklerde önemli ataklar gelmeye başladı. Biliyorsunuz EQA ve EQB satışa sunulduğunda oldukça uygun fiyatlı, günün şartlarına göre oldukça uygun fiyatlı elektrikli Mercedes modelleri satışa sunulmaya başlamış oldu. Bunun yanında yeni A serisi de Türkiye'de satışa sunuldu. Ben yani artık beni az çok tanıyanlar bilir, ben hatchback seven bir adamım. Yani sanırım bu da hayatımın sonuna kadar bu şekilde devam edecek. A serisi de bu sınıfta yer alan arabalardan bir tanesi. Kompakt hatchback bir otomobil. Yeni haliyle hiçbir şey söylemeyeceğim. Şahane olmuş. Yani çok güzel olmuş. Benim beklentilerimi çok net bir şekilde karşılayan bir araba olmuş durumda. Bir de mesela şu teste gelen araca bakıyorum. Biraz böyle genç spek. Hani gençlerine böyle hitap eden özelliklerin sayısı çok fazla. 51 yaşında olabilirim ama benim ruhum hala genç. Ya beni şöyle yaptı. Oh be ya, çok güzel olmuş bu ya. Hani bu tip değişimleri seviyorum. Karşıma böyle çıkmalarını seviyorum. Yani size de görüntüleri göstereceğim. A200, işte yeni A200 son derece iyi bir araba olmuş. Reklam falan değil. Yani araba bakıyorsanız, ruhunuz kendini iyi hissetmek istiyorsa sürekli, yani ne bulursam aldım dönemi zaten bitti, bitiyor. Hani gidin bir A serisine bakın, yeni A serisine. Hele böyle kompakt hatchback seviyorsanız, yani işte Golf, ne bileyim 308, Astra falan seviyorsanız gidin yeni A serisine bakın. Neden bakın diyorum mesela. Artık bu fiyatlar konusunda bir garip bir dönem yaşanıyor gerçekten. Liste fiyatları açısından konuşuyorum burada. A200 AMG paket 1.8 milyon gibi bir fiyat etiketiyle satışa sunuluyor. Bu fiyata baktığın zaman zaten neredeyse diğerleri de oraya gelmiş durumda. Onun için hani A serisi çok rekabetçi bir arabada olmuş. Lütfen unutmayın, günün fiyatlarına göre konuşuyorum. Hani benim 1.8 milyona gidip bir araba alacak durumum şu an için yok. Ama hani sizin varsa, ki araba satışlarından görüyorum, hani son derece rahat bir şekilde bu arabaları satın alabilen insanlar var. 1.8 milyona gidin bakın. Ya hani sözüme güvenin, vazgeçmeyecek. Kesinlikle bu arabayı satın alıp çıkacaksınız. Her açıdan A serisi Etkileyici olan ve Mercedes'in o üst sınıflarda sunduğu özellikleri sunan arabalardan bir tanesi olmuş. Tasarım konusunda hani böyle şey değil, şuraya bunu eklemişler, buraya bunu yapmışlar, şurada böyle. Bütününde çok iyi görünen arabalardan bir tanesi. Bulunduğu her ortama çok kolay bir şekilde adapte olup ha ya bir Mercedes geldi dedirtecek arabalardan bir tanesi. Yaşam alanına geçtiğinizde geniş, kullanışlı, ferah, işte cam tavan, açılır tavan, bütün detaylar elinizin altında. Ekran kalitesini görmeniz lazım. Hani ben Qualcomm, işte Snapdragon bilmem ne falan çok anlamam. Anlarım aslında da. Ama hani ekran kalitesi canlı gibi ya. Ya bazı arabalarda böyle hani tamam dijital ekran diyorlar. Bakıyorsun böyle bir şeyler görünüyor falan oluyorsun. Bu arabalarda öyle değil. Yani geri görüş kamerasına baktığın zaman bile ayna gibi, ayna gibi görüntüler var. Kullanışlılığı çok güzel. Zaten Mercedes'in bu direksiyon simidi tasarımlarına bayılan insanlardan bir tanesiyim. İyi bir iş yapmışlar. Oldukça geniş, genişlemiş araba. Yani arkada oturanlar da çok rahat yolculuk yapabiliyor. Bagaj hacmi de oldukça iyi. A serisi çok güzel bir araba olmuş. Aynı şekilde B serisi var mesela. B200 var. O da hani böyle nasıl diyeyim biraz daha böyle sade tasarımlı, daha çok böyle aile görüntüsünde olan arabaları araştıranlar, bakanlar için tavsiye edeceğim modeller arasında yer alıyor. Mercedes giriş sınıfında enteresan işler yapmaya başladı. Biliyorsunuz online satışa başladılar. Bocalıyor sistem şu anda. Yani ne zaman tam olarak oturttururlar bilmiyorum. Cesaret işiydi. Riske girdiler. Yani şu anda biraz sıkıntılar yaşıyorlar. Biraz boğuşuyorlar. Online satış sistemine oturtmaları biraz daha vakit alacak. Ama ben bunun böyle 2-3 ay içinde çözülebilecek bir mesele olduğunu düşünüyorum. Gidin Mercedes'in giriş segmenti modellerine bakın. Çok acayip yenilikler yapmışlar. İşte yeni A200 AMG çok iyi be. Çok güzel yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.